Cansu bak. Sen benim ruhum kadar yakın, içimdeki en güzel his. Her şeyimi kabullenip seven dert ortağım. Bebeğim, zamanı geldi. Artık seninle yaşlanmanın. Sen de istersen bebeğim, benimle evlenir misin? Artık. Sonunu tutturamadım ama oldu mu?
Evet, ben artık sizi içeri alacağım ama kısa bir aramız var. Aradan sonra buradan devam ediyoruz.